Veriyorum şu anda.
Ay.
Beni satan herkese kabir azabı veriyorum. Dans et. Kabir azabı.
Onun eli, bunun
<laughs> Oo, oo, da, da, oo, mastika mastika. Oo, sigarası Marlboro.
Afrodit. Afrodit.
Onur nasılsın ya?
Şa- şarkı çalıyor arkadan. Sen hiç konuşmadan dans et. Hem göz olarak hem kulak olarak sikeceğim herkesi. Buyurun.
yolu yanlış
<laughs>
Sen dans et.
aynen.
Ulan susarak dans et. Susarak.
Dalgama baktım, seni veren Allah'a her gün taptım. Bu gece de senin için yaktım sanırım ben. Giyer miydin ya sen Gucci, Prada, Louis? O kalsın benim ex.
Puh. Puh.
Ona yakışıyor çakma şapka. Onun eli, bunun beli, kolumda Rolex.
Tamam tamam, bu kadarına daha fazla benim de vicdanım izin vermedi.
Onur nasılsın? Nasılsın Onur ya?
Bu kadarı fazla. Gerçekten bu kadarı çok fazla şu an. Kardeşlerim özür dilerim.
<laughs>
<laughs>
Afrodit yengeni size kurban olsun.
Kerhaneciler abim. Gelsinler be burada.
<laughs>
Gelsinler de şu güzelliği görsünler be. Şu güzelliğe bak. Peruklu Mehmet Resulüm benim. Hey maşallah.
Ay öyle deme aşkım ya. Onur aşkım öyle deme bebeğim.
Şu güzelliğe bak. Oh. Maşallah erkeği ne yaparsın be. Maşallah. Ne güzelsin be.
<laughs> Ay teşekkürler Onurcuğum.
Gelin gelin. Olur olur yeriz. Gelin de görün. Bak al size bira. Al. Beni satarsınız ha, alın. P K atacağım lan, gel Afrodit. P K atalım kardeşim gel. P K atalım. Gel. P K atalım.
<laughs>
Konuş, anlat. Türkü söyle, şarkı söyle. İstediğini yap hadi. Hadi.
Ay aşkım. <laughs> Teşekkürler. Ama bende kimse yok.
Ne yapıyorsun?
Oradakiler, sen oradakilere söyle buraya göndersinler aşkım.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Masa dört reset.
<laughs>
Masa dört internet kafeden ayrıldı.
Gönder gelsin arkadaşlar, gönderin arkadaşlar. <laughs> Gönderin arkadaşlar, investor gönderin arkadaşlar.
Afrodit. Afrodit. Afrodit.
Efendim.
Olur olur yeriz diye bağırsana be.
Onur, Onur yeriz, Onur'u yeriz. Arkadaşlar, Onur'u kimseye yedirmeyiz. <laughs> Onur'u kimseye yedirmeyiz. Ee, ayın on yedisinde de kesinlikle e, büyük bir eylem yapacağız. Hiç kimseye TikTok'a girmeyecek o gün.
Ne eylemi lan? Benim niye haberim yok? Bak.
Evet, biz eylem yapacağız. E, ayın on yedisinde kesinlikle e, TikTok'a girmeyeceğiz.
Biri şey yazmış. Afrodit.
E, her zaman seni destekleyeceğiz. Her zaman yanındayız Onurcuğum. E, seni seviyoruz. Seni gerçekten seni çok seviyoruz arkadaşlar. Onur'u çekemeyenler anten taksınlar.
Tamam. Helal olsun. Kartal serçeye döndü yazmış biri.
Onur'u çekemeyenler anten taksınlar.
Aynen öyle. Teşekkür ederim Afrodit'ciğim. Çok sağ ol.
Sana Afrodit kurban olsun Onur. Bir can olduğu zaman sana feda olsun gerçekten de. Seni bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana mesajda da yazdım. Seni bu halk seviyor. Seni bu halk seviyor.
Çok şükür.
Senin için on ikiden ikiye kadar uyumuyorlar. Ama sen de onları üzme. Hiç kimseyi kafana takma.
Afrodit bir de doyulur mu der misin?
Doyulur mu, doyulur mu? Onur'a doyulur mu? Şu tatlılığa bir bak, şu erkeğe kıyılır mı? <laughs> Ya sana nasıl kıyıyorlar Onur ya?
Şu erkeğe kıyılır mı?
Sana nasıl kıyıyorlar?
Şu erkeğe kıyılır mı ne demek lan? Bari niyetini belli etme. Şu erkeğe kıyılır mı?
<laughs>
Puh! Tamam abi.
Bak senin, senin şarkı, senin şarkını söylüyorum. Bak ikimiz e, sevda yakmaz kül edermiş, külde olduk leyli leyli. Ben de beni bulamadım şu gurbetin ettikleri. Sevda yakmaz kül edermiş, külde oldum leyli leyli. Ben de beni tanımadım.
Ne kötü ya. Tövbe estağfurullah tövbe.
Şu insanların, şu zalim insanların sana ettikleri.
Tövbe ne yapıyorum ben? Afrodit!
Efendim?
Tamam hadi öpüyorum seni, konuşuruz. Donuyor çok yayın. Ka- yasaklanmayayım.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun aşko?
Yasaklanacağım, çok donuyor. Hadi bay bay.
Tamam, seni seviyorum. Her gün bak on iki buçukta bana istek yolla, tamam mı? Unutma.
Tamam. Tamam aha. Hak ettiniz. sekiz bin beş yüz kişi beni satmak ha. Hak ettiniz. Hem Aleyna'nın şarkı